Herkese selam. Bugün bu motifi yapacağız. Buna kimi yerde hanım dilendi, bey beğendi diye geçiyor. Kimi yerde nine karesi olarak geçiyor. Şimdi bu motifi yapmayı ve motifleri birleştirmeyi öğreneceğiz. Öncelikle şu turuncu kısımdan başlıyorum. Ben sarı iple başlayacağım orta kısımdan. Sol elimin işaret parmağına ipi doluyorum. 2 numara tığımla başlıyorum. İpimi şöyle tuttum. Böyle tuttum, katladım ve böyle bir halka oluşturdum. Bu halkadan tığımı sokuyorum. Şöyle çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde 4 tane zincir oluşturdum. En baştaki zincire batıyorum ve ilmek kaydırmayla tutturuyorum. Şu ipimi de araya koyuyorum ki örgümün içinde karışsın. Daha doğrusu kaybolsun. Evet. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Başına doluyorum. Şimdi bu zincirlerden yaptığımız daireyi görüyorsunuz. Küçücük bir boşluk var. Yani motifimizin şu kısmı, orta kısmı. İpimi tığımın başına doluyorum ve bu orta kısma batıyorum. İpimi çekiyorum ve gördüğünüz gibi 1, 2, 3. 3 tane ip var. Çekiyorum ikisini. Kalan ikisini de çekiyorum ve bu şekilde iki seferde çekiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Başına doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İpimi çekiyorum. 1, 2, 3. Önce şu ikisini çektim. Sonra şu ikisini çekiyorum. Evet. 1, 2, 3. 3 tane trabzanımız oldu burada. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Başına doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. Gördüğünüz gibi şu başlangıç ipimi de arada örmüş oluyorum. Evet, 3 tane ipim var. Önce ikisini çekiyorum. Sonra kalan ikisini çekiyorum. Başına doluyorum. Orta kısma batıyorum. İpimi çektim. 3 tane ipim oluştu. Önce ikisini çekiyorum. Sonra diğer ikisini çekiyorum. Evet, iki tane daha ikili trabzanımız oluştu. Başına doluyorum. Orta kısmı batıyorum. Önce ikisini, sonra kalan ikisini çekiyorum.
Evet, 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Başına doladım. Orta kısma batıyorum. 2 seferde çekiyorum. Başına doluyorum. Orta kısma batıyorum. 1, 2. 2 seferde çekiyorum. 2 tane yaptım. Bir tane daha yapacağım. Başına doluyorum. Çekiyorum ve 1, 2. 2 seferde çekiyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Evet, gördüğünüz gibi birinci yaprak, ikinci yaprak, üçüncü yaprak. Şimdi dördüncü yaprağı yapacağız. Başına doladım. Orta kısma batıyorum. İpimi çekiyorum. 3 tane ipim var. Önce ikisini, sonra kalan ikisini çekiyorum. Başına doluyorum. Orta kısma batıyorum. İpimi çektim. Önce ikisini, sonra kalan ikisini. Evet, son kez yapıyoruz. Başına doluyorum. Orta kısma batıyorum. İpimi çektim. İkisini çekiyorum. Kalan ikisini de çekiyorum. 3 tane zincir yapıyoruz. 1, 2, 3. Ve şu zincirimiz, 3 tane çektiğimiz zincirin üçüncüsünün içine batıyoruz. Buradan alıp ilmek kaydırma yapıyoruz. Sonrasında bir zincir çekip ipimizi şöyle kesiyoruz. Çekiyoruz ve orta kısmı oluşturmuş oluyoruz. Şimdi beyaz renkli yapacağım. Şu gri kısmı beyaz renkle yapacağım. Aynı şekilde sol elimin işaret parmağına doladım. Ve şu bitirdiğim noktanın köşesinden 3 tane zincirimizden başlıyorum. Tığımı geçirdim, ipimi çektim. İpimin diğer kısmını tutuyorum. Şöyle bir zincir çektim. Sonra şu ipi araya koydum ve bir zincir daha çektim. Ve üçüncü zincir. 3 tane zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Bu kısma batıyorum ve şu ipi de arka kısma bırakalım. Başına doluyorum. Şu kısma batıyorum ve ikili trabzan. Aynı işlem. 1, 2. 2 seferde çekiyoruz. Başına doluyorum. Bu kısma batıyorum ve 1, 2 seferde çekiyorum.
Şimdi 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Başına doluyorum, aynı kısma batıyorum. 2 seferde çekiyorum. 1. Şimdi buraya 2 tane daha yapacağız. Yani 3 tane ikili trabzan, 3 zincir, 3 tane daha ikili trabzan. Birincisini yaptım. Bir tane daha yapıyorum. 2. Bir tane daha yapıyorum. 3. Evet, köşe kısmı oluştu. Yani şu kısmı yapıyoruz şu an. Başına doladım ve direkt şuraya batacağız. İpimi de aynı zamanda içinde örüyorum. İki seferde çekiyorum. Başına doluyorum. Bu kısma batıyorum. Ve gördüğünüz gibi aynı işlem. 3 tane ipim var. Çektim, çektim. Başına doluyorum. Aynı yere batıyorum. 3 tane ipim var. Önce ikisini çekiyorum. Sonra kalan ikisini çekiyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Aynı noktaya. 2 tanesini çekiyorum. Kalan 2 tanesini de çekiyorum. Başına doluyorum. Batıyorum ve 3 tane ipim var. Bu ipin önce ikisini çekiyorum. Sonra kalan ikisini çekiyorum. Evet, 2 tane yaptık. Bir tane daha yapacağız. Başına doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. Önce ikisini, sonra kalan ikisini çekiyoruz. Başına doluyorum. Başına doluyorum ve artık şuraya geldik. Direkt buraya batıyorum. 3 tane ipim var. Önce ikisini, sonra kalan ikisini çekiyorum. Başına doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. Önce ikisini, sonra kalan ikisini çekiyorum. Yani bunun ismi ikili trabzan. Kolay anlayabilmeniz için bu şekilde anlatıyorum. Üçüncü sırada direkt ikili trabzan olarak anlatacağım. Buraya kadar anladıysanız devam edebilirsiniz. Anlamadıysanız ikili trabzanı iyice öğrenip öyle videoyu izlemeye devam edin. Şimdi başına doladım. Aynı noktaya batıyorum ve önce ikisini, sonra ikisini çekiyorum. Aynı noktaya 3 tane daha ikili trabzan yapacağız. 3 tane zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Aynı noktaya batıyorum ve gördüğünüz gibi 3 tane ipim var. Önce ikisini, sonra ikisini çekiyorum. Başına doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. Önce şu 2 tane ipimi çekeceğim. Sonra kalan 2 tane ipimi çekiyorum. Evet, bir tane daha yapacağım. Başına doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İpimi çekiyorum ve 3 tane ipim oldu. Bunun önce ikisini, sonra ikisini çekiyorum. Gördüğünüz gibi 3. köşemiz de oluştu. Şimdi 4. köşemizi oluşturmak için şuraya geliyoruz. Başına doluyorum, buraya batıyorum.
3 tane ipim var. Önce ikisini, sonra ikisini çekiyorum. Başına doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. Önce ikisini, sonra ikisini çekiyorum. Başına doladım. Aynı şekilde yaptım ve 3 tane ikili trabzan yaptım. 3 tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Birinci trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Evet, herhangi bir zincir çekmeden şu çektiğimiz en baştaki zincirimizin üçüncüsüne, yani en tepeye ilmek kaydırma yapıyoruz. Böyle ve bir tane zincir çekiyoruz. İpimizi kesiyoruz ve üçüncü sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sırayı turuncuyla yapacağım. Sol elime işaret parmağımı doluyorum ve bitirdiğim noktadan başlıyorum. Başka noktalardan da başlayabilirsiniz. Ben burada ipi içinde yürütmek için bitirdiğim noktadan başlıyorum. Hemen şu orta kısımdan başlıyoruz. Yani şu an bu motifte mavi kısımdayız. Motifimiz giderek büyüyecek, genişleyecek. Bu motifimiz bu mantıkla büyüyor. Üçüncü sırada daha iyi anlayacaksınız. Şimdi şu boşluktan tığımı geçirip ipimi çekiyorum. İpimin uç kısmını diğer elimle tutuyorum ki kaçmasın. Evet, bu ipi bu tarafa atıyorum. Beyaz ipimi. Evet, bunu gördünüz. Bu burada duruyor. Başlangıç ipim kaçmasın diye. Şimdi bir tane zincir çektim. Bu ipi şu tarafa geçirdim ve bir tane daha zincir çektim. 2. Bir tane daha zincir çektim. 3. Evet, hem beyaz ipim var hem turuncu ipim var. Şimdi başına doladım. Beyaz ipi bu taraftan yürüteceğim. Turuncu ipi arkada bırakacağım. Başına doladım. Buraya 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir tanesi bu 3 zinciri sayıyoruz trabzanlardan birini. Yani buraya 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, bir de başındaki 3. Şimdi köşeye geldim. Buraya 3 tane ikili trabzan yapıp 3 zincir yapıp tekrardan 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Başına doladım. Birinci trabzan, İkinci trabzan ve bu ipi de arkaya itiyorum ki görünmesin. Üçüncü trabzan. Şöyle biraz çekeyim. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Aynı noktaya 3 tane ikili trabzan. Birinci trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Evet, birinci köşemiz oluştu. Şimdi şurada bir tane kenar kısmımız var. Buraya da 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Birinci trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Evet, ikinci köşemize geldik. Buraya 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3 tane ikili trabzanı yaptık. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Ve aynı noktaya 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3. Başına doluyorum. Kenar kısma geldik. 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3. Geldik üçüncü köşemize. Buraya da aynı şekilde 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3. 3 tane zincir. 1, 2, 3. Ve aynı noktaya 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3. Evet, üçüncü köşemizi de oluşturduk. Şimdi kenara geldik. Bu kenara 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3. Evet, dördüncü köşeye geldik. 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3. 3 tane zincir. 1, 2, 3. Başına doluyorum. Aynı noktaya 3 tane ikili trabzan. 2, 3. Evet, üçüncü köşemizi de kenarımızda dolaşmış olduk. Şimdi en baştaki yaptığımız 3 tane zincirin üçüncüsünün içine batıyoruz ve bir tane ilmek kaydırma yaparak tutturuyoruz. Bir tane zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Evet, şimdi son köşemizi, son rengimizi gri ile yapacağım. Yine aynı şekilde ipimizi doluyoruz ve bitirdiğim noktadan başlıyorum.
İpimi çektim. Şöyle bir tane zincir çektim. 1. İpimi ortaya geçirdim. Zincir çektim. 2. Bir tane daha zincir çektim. 3. Başına doluyorum. Bu noktaya 2 tane üçlü trabzan, 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1. Şu gri ipimi şöyle çekiyorum. Ve 2. Başındaki zincirle birlikte burası 3 tane ikili trabzan oluyor. Sıradaki kenar kısmıma başına doladım. Ve buraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Bu köşe kısmına 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3. 3 tane zincir. 1, 2, 3. Aynı noktaya 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3. Başına doladım. Sıradaki yerimize 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3. Başına doladım. Sıradaki yerime 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Başına doladım. Sıradaki köşemize 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Başına doluyorum. Aynı noktaya 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3. Başına doluyorum. Sıradaki yerime 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3. Başına doluyorum. Sıradaki yerime 3 tane ikili trabzan ve 3. Başına doluyorum. 3. köşeme geldim ve buraya 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3. 3 tane zincir ve aynı noktaya 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3. Sıradaki yerime 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Başına doluyorum. Sıradaki yerime 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Başına doluyorum. Son köşeme geldim. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya 3 tane ikili trabzan.
Evet. Başlangıç noktama geldim. İlk başta çektiğim 3 zincirin üçüncüsüne ilmek kaydırma yapıyorum ve bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Ve böylelikle motifim tamamlanmış oluyor. Gördüğünüz gibi 3 zincirlerimiz köşeleri oluşturuyor. Üçlü trabzanlarımız da bu şekilde görünüyor. Şimdi bu motifi birleştirmeyi hem tığla birleştirmeyi hem de iğne ile birleştirmeyi göstereceğim. Sonrasında birlikte kırlent yapacağız.